Bu komşumuzun köpeği. İsmini bilmiyorum ama güzel kangal cinsi bir köpek. Gelirler arada bizim burayı kontrol ederler. Dolaşır giderler. Bir şey varsa erzak yerler. Hani kimse yaşıyorsa burada karınlarını doyururlar. Kimse yoksa da yine dolaşır giderler. Ben burada olduğum sürece karınlarını hep doyuruyordum. Yaz olsun, kış olsun, ne zaman gelseler mutlaka bir şeyler onlar için ayarlıyorum. Şimdi de dolapta biraz buzlukta yağ vardı. Onları çıkardım. Kuyruk yağı, iç yağı. Yazdan kalma. Biraz da difrizde vardı. Onları da boşalttım. Buraya gelen hayvanları besliyorum. Annem bana kızabilir ama haber olmaz. Haber olsa da kesin benden bilir zaten. Kızabilir. O da önemli değil. Annedir netice. Kızsa da olur. Bir şey olmaz. E bunların da bakıma ihtiyacı var. Sonuçta buralardalar. Yabani hayvanları gelip gidiyor. Onlara karşı buralarda devriye görevi görüyorlar. Mücadele ediyorlar yabani hayvanlarla. Durum böyle. Güzel bir köpek, kangal. Köpeklerin, bu kangal köpeklerin arka ayaklarında tırnaklar vardır. Bunda da var. Net olarak gözüküyor. Belki kameradan şöyle yaklaştırırsam. Evet. Şu pozisyonda gözükebiliyor. Bunun sol arka kalça bölgesinde, sırtına yakın bölgede sanki bir yara izi mevcut. Ya da yok, yara değil. O dikensi bitkilerden bulaşmış, kılları bir araya toplamış galiba. Tam net de göremiyorum. Şu bölgede. Bizim buranın hayvanları dayanıklı olur. Çünkü yaz, kış, iklim şartları zordur. Burada yaşamak da kolay. İnsanların kolay, hayvanların işi değil. Bu coğrafyanın kaderi. Anadolu coğrafyasının her tarafı öyle gerçi ama özellikle Doğu Anadolu bölgesi de bu konuda bayağı iddialı. Evet. Bu şekilde yatan köpekler her zaman daha iyi olur. Her an saldırıya geçecekmiş gibi. Sürekli kontrol eden, gözetleme yapan, dinleme yapan, çevre kontrolü, alan kontrolü ya da işte korumakla görevli hayvanların, koyunların vesaire, onların güvenliği için sürekli teyakkuzda bulunan köpek her zaman iyi olur. Bu da böyle bir şey.